Bugün civcivler yok ya da ben beş altı gün gelmedim. Bugün otuz Mayıs arkadaşlar. Civcivler büyümüş de olabilir. Bazıları sanki suda yüzüyordu. Bakayım. Suda var mı? Şurada ileride yüzenler var. Zaten çok kalabalıklar. Muhtemelen yavrular annelerle yüzüyor. Ya şöyle bir yürüyelim bakalım. Nehirde varlar mı? O ne? Kavga var. Ördek var. Aa. Hı. Suda kavga var. Ördek var orada. Ördekler kavga etti.
Was er so alles ausprobiert hat. Mhm. Und dann ist es ja so, dass äh, ein, äh, wir sind den Kindern ja irgendwann, da gibt es ja eine Phase, wo sie dann auch mal peinlich sind. Zum Beispiel, er sollte immer zur Schule fahren.
Civcivler yok. Neredesiniz civcivler? <laughs> Bugün civcivleri göremedim. Ya da büyüdüler gerçekten, hani bazıları bayağı büyümüştü ama sanmıyorum ya, beş altı gün gelmedim ama. Sesleri var, kendileri yok. Yüzüyorlardır muhtemelen. Neyse artık. Aa, bisiklet geldi, kaçıyorlar. Ben çok seviyorum şu kaçmalarını.